İskelet Cehennemi altıncı bölüm. İyi eğlenceler.
İyi seyirler.
Zera Zera. Yiğitim ben Yiğit. Kör mü oldun ya? Dur.
Ah dur.
Lan hayır, o silah bırak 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 bırak. Cebine koy onu.
Aha nereye attım?
Yere attım. Dur vereyim ben sana.
Heh iyi var.
Dur cebine koy onu. Neyse elinde tut da sakın şarjörünü çekme. Şarjör çekik mi bunun? Bir dakika bakayım.
Bir saniye dur.
Ya bir bakayım bir de.
Ah!
Ben yanlışlıkla seni vurdum ya.
Allah seni kahretsin.
Neyse sen şunu al. Oturalım mı birazcık evde? Gel gel. Düz gel. Düz gel. Düz gel. Dön dön dön. Sola dön. Sola dön. Sola dön. Sola. Sola sola. Lan sola diyorum. Sola. Adamın sağ solu yok ya.
Sol işte.
Ya orası sağ. Orası senin tarafından sağ.
Hayır burası sola. Sol burası.
Gel sol benim, bak sesime takip et sesime. Sesimi takip et. Bak. Bak. Heh. Tamam mı?
Tamam. Buraya mı?
Evet burası. Sen o silahı bence bırak eli.
Hayır.
Bak yine vuracağım bak. Tetik çekili bak.
O zaman şu boşluğa alayım. Korkma.
Lan Mira'yı vurdun Mira'yı. Lan ben sana dedim Zehra'yı. Ama Mira'yı vurdun diye.
Allah seni kahretsin Ceza. E, Mira, Mira bilerek yapmadım ki.
Gel. Aha kavga çıktı. Of oo, oo, çok kötü vuruyor. Of oy ayağının altına.
Dur dur. Al dur bir dur. Kaçamıyorum da. Uh.
Allah Allah çok pis kavga diyor. Ben hayatımda ilk defa böyle bir böyle bir alet görüyorum. Yani sadece iskelette gördüm. Şu tuşa basınca bir şey oluyordu ama neyse ben de deneyeceğim. Zehra bu tuşa basınca ne oluyordu?
E, mermi çıkıyordu.
Göremiyorsun ki.
Ne bileyim ya, o tuş deyince ben de aklıma o geldi.
Ay dur basayım bakalım ne işe yarayacak.
Allah seni kahretsin Mete.
Pardon ya. Dur ya tam ne işe yaradığını anlamadım da.
Aa.
Bu ne işe yarıyor? İskelete kullanalım mı bunu? Acı çektiriyor mu bu? Demek ki...
Arkadaşlar biri kim beni tutuyor? Arkamda biri mi var benim? Mete, Mira. Mete, Mira. Mete, Mira.
Ne oldu?
Arkamda biri mi var benim?
Yo, biz görmüyoruz ki arkanı. Biz senin önündeyiz.
Kolumu biri mi tuttu benim?
Yo, biz görmüyoruz ki hiçbir şey.
Neden?
Elinde bıçak var, saplasana arkaya.
He tamam. Aa! E tamam.
Gel. Salak, ge, geris evladı salak bir şey işte. Neyse ben iskelettim ya. Öf. Şunu götüreyim de. Şöyle götüreyim. Ay bu da ne ağırmış. Ya öf, götürmekle falan uğraşmayacağım ya. Direkt şunu şöyle Allah belanı. Zehra ne oldu? Bunlar gene ne yaptı bir, birbirine? İskelet. Sen, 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 senin var ya senin, seninle görüşeceğim. Zaten Yiğit'e dalmışsın. Seni var ya, seni, Allah belanı. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Ne olmuş lan burada? Mete de baygın, Mira da baygın, Arda iskelet. Seninle görüşeceğim dedim mi? Dedim. Hayırdır? Seninle görüşeceğim dedim. Dedim ben dedim. Al bakalım. Al sana. Yeah. Oh bre motherfucker.
Ay bir saniye.
Hayır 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 hayır. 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 Tut. Tut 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 onu tut.
Dur.
Bırak bunu bırak. Lan bırak diyor. Bırak diyor. Bırak tamam mı? Dur tut tut. Dur. O hayır onu da bırak. Yo onu da bırak. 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 Atma atma. Lan atma. Oğlum. Abo abo. Bu iyi değil. Aha. Güneşin doğmasına son üç saniye. üç, iki, bir. Tamam doğdu lan. Zehra'nın körü açıldı.
Oh be. Dünya var.
Oğlum beni öldürmeye çalışıyordun.
<laughs> Allah ona bakılırsa Mete iki tane kurşunla beni gebertti ya.
Ha doğru.
<laughs> Mira üstüme daldı. Vay be siz ne kadar iğrenç arkadaşsınız.
Yani biz olmasak ölüyordun ölüyordun.
Ne alakalı lan?
Ölüyordun tabii.
İskelet beni kovalıyor, bunlar böyle izliyor. Allah'ın için.
Kova biz ne yapabiliriz? Arkanı görmüyorduk. Ya vurma vurma.
Neyse.
Ben o iskelet hesap sormaya gidiyorum.
Kaçmış.
Ha?
Kaçmış.
Ay mekanına gidiyorum.
E gitme bak, tek başına yakalarlar seni bak.
Ay.
E biz de bir şey yapmayız.
Yapmayın lan.
İyi tamam git hadi.
Hayırdır lan? İyi. Hayırdır lan iskelet? Ah buradaymış. Hayırdır?
Ee, ne yapsak? Aha. Ya işlemiyor birader. Aha. Al göz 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 al, kör ettim seni.
Allah senin cezanı versin. Kaç günlük ya da kaç saatlik?
Bu sefer on günlük yaptık. Ya neyse kaldırayım. Hadi on saniyelik.
İki, bir, bitti.
Ha gene ettim.
Ay.
Tık. Bak kardeş kavgasında kavgayı bitiren o hareket. Yürü git.
Bana bak iskelet. Seninle hesap sormadım hala. Kör oldum dedi.
Lan mermiye kafa atıyorum. Yok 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 yok. İşleme. <laughs> Hayır.
E ben ne yapacağım?
Gel lan buraya. Bak körlüğün açıldı, bunu görüyor musun bunu?
Ha? Bunu veriyor mu buna?
<laughs> Oğlum bunun keskinliği bin bin.
Bunun keskinliği de sıfır sıfır.
Bu bana işlemiyor. Bu benim silahım.
Bana işliyor mu?
Evet.
Denemek istemiyorum. İşe yarıyormuş. Allah kahretsin. Hangi cesaretse bende.
Evet arkadaşlarını bıraktım. Eh, arkadaşların nerede? Bak bana tekme... Ayağını keserim senin. Şimdi kafana batırmamı ister misin?
Hayır hayır hayır. Vallahi istemem. Efendim Zera öldü mü?
Öldü öldü ama ölmedi. Bayıldı ama o da bir günlüğüne. Yok pardon on saniyeliğine.
Uyanacak mı yine? Of Allah'ın cezası. Neyse arkadaşlar da keyif yapıyordu. Bir keyiflerini bozmaya gideyim mi?
Gidebilirsin. Ama dur. Tuk tuk en son benim aldığım cipsleri falan yedi mi?
Hepsini yedi. Bir tane bile vermedi bana.
Gerçekten. O, onu yanıma çağır.
Baş üstüne efendim.
Tamam mı?
Tuk tuk gel.
Seni çağırdım tuk tuk.
Ee,
Sen tuk, e, tık tık ablana niye vermiyorsun çikolatalarından?
çünkü bana aldı.
Bir daha sana almam o zaman. Şaka.
Ha.
Yo değil.
Komik bir şaka değildi.
Şaka değil. Ne oldu?
Konuşma benimle, küstüm sana bak.
Peki o abur cuburların hepsini mi yedin yoksa bıraktın mı biraz?
Yalan söylemek istemiyorum. Bir şey itiraf edeceğim. Mira hepsini benden kaçırdı.
Mira.
Evet ve Mete ve o gıcık olan Me- Mehmet'in arkadaşı, Mete'nin arkadaşı Yiğit.
Yiğit. Hani benim aldığım zaman Yiğit zaten bizimleydi. Sen ne yalan söylüyorsun?
Vallahi hepsini kaçırdı.
Zaten biz seninle geliyorduk ya, mekanımıza girip kaçırmış olamaz.
Mekanımıza girdi işte Zehra orada baygınken mekanımıza girdi kaçırdı. Ben sadece bir, bir kutu cipsi yiyebildim. Onlara hesap sormayacak mısın?
Tık tık doğru mu söylüyor?
Evet efendim, doğru söylüyor.
İyi tamam. Tık tık bunlarla uğraşmaya git.
Baş üstüne efendim.
Tuk tuk sen de git.
Ama birini öldürürsen benden değil.
İyi tamam.
Tamam gidiyorum.
Bayıl sadece, onlarla daha çok işimiz var.
E, getireyim mi? İşkence yapmak için getireyim mi buraya?
Getir.
Tamam. Hepsini bayıltıp getiririm. Görüşürüz efendim.
Bayıltmana gerek yok. Ben bütün planları kafamda kurdum, tamam mı?
Anlatır mısınız bana?
Sana anlatamam.
Tıkta.
Tık tık'a da anlatamam. Zaten gidince görürsünüz.
Nasıl yani onu bağlı, onları tam.
Bağlamayın, siz sadece yanımızda gelin deyin, onlar gelirler.
Neden?
Ya siz boş verin işte.
Peki. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Cips alacaksın ha bana.
Cips alacağım tamam.
Hadi görüşürüz.
Bugün yine gideriz. Tuk tuk tak tık tık hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Tamam. Hipnozu verdim. Ne oluyor lan?
Ben tık tık gel beni takip et.
İyi tamam. Hadi Mete sen de gel. Mira sen de hadi.
Sizleri getireceğim.
O nerede?
O da bizimle. Aa, siz de mi geldiniz? Hoş geldiniz ya.
Bilmiyorum, biz de geldik işte.
İyi misiniz siz?
Yo iyi değil.
Ne oluyor ya?
İskelet. Ne yaptın?
Hmm. Aa, midem bulanıyor.
İskelet.
Efendim?
Ne yaptın bunlara?
Bir şey yapmadım.
Hipnoz mu etti?
Yani.
Ne? Ben üzüldüm. Hadi bakalım.
Ay.
Aç tabii hipnozunu. Bir şok olsunlar.
Tamam, hipnozu açtım. Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Lan sen ne zaman geldin?
Ha, ben buradayım hep ya. Sizi bekliyordum böyle kurtulmak için. Ellerim bağlı. Ha, ben böyleyim. Siz hipnoz olmuşsunuz gelmişsiniz. En son kusmuştum. İyi iğrenç midem kalktı.
E.
Ee böyle işkence yapacaklar. Ben de ölmeyi bekliyorum şu an.
İyi tamam, işkence. İyi tamam. Yapın da gidelim hadi. Tamam yapın, yapayım.
Evet gidelim. Sıkıldım artık. İki kere bıçaklandım.
İyi tamam. Aa, tık tık geliyor. O bana yapar zaten.
Gelmesin be o, Allah Allah. Sinirimi bozdu. Ne haber? Nasılsın?
Hadi işkenceyi yap da gidelim ya.
Hmm, bu seferki öyle işkence olmayacak Yiğit Bey.
Nasıl yani?
Bu seferki ölümün yüzde doksan dokuzunda olacaksın. Yani
Ölümün yüzde doksan dokuz nokta dokuzu mu?
evet. Yüzde bir şansın bile yok kurtulmak için. Bıçağımız nerede?
Ee, bilmiyorum.
Uyan. Birazdan uykunda öleceksin.
Şu beş dakikada
Tamam o zaman. Kalk. Kaldır.
beş dakikada okula gitmek istemiyorum.
Kalk.
Aa, ne oluyor lan? Aa, tık tık.
yüzde doksan dokuz öleceksin. Ha, bir de şunu diyeyim. Hani bu iyileştiren bıçak ya. Tam acısını hissetmiyorsunuz bıçaklanmanın.
Ee. Ee.
Bu sefer tam acısını hissedeceksiniz. Zehra her yerinden bıçaklandı ölmedi. Çünkü bu iyileştirici bıçak.
Ee.
Bu sefer her yerinden bıçaklanırsa ölürsünüz.
Oo.
Yani ölme şansınız çok yüksek.
Uy.
Ölmek istiyor musun?
Ya.
Öldüreyim mi seni?
Ya.
Ne yapayım sana?
Serbest bırak.
İşte böyle serbest <laughs> bırakın. Bana bak oğlum. Benimle uğraşma. Kurt adamı da verdim. O bana kabalığı öğretti canım benim. Neyse.
O kurt adam da zaten hayırlı bir şey öğretmez. Tipini sıçtı.
Şimdi ya.
Ya şu işkenceni yap da gideyim artık ya.
Bu.
İşte oldu.
Tamam. Hazır mısın?
Değilim.
Hazırsın hazır.
Ee,
Ayağa kalk. Gücüm mü bitti ya benim? Yiğit, akıllanmayacaksın herhalde sen.
senin taklidini yapıyorum.
Yapma. Seni boğarım.
Bırak git git. Ayağıma bir şey geldi.
Ne yapayım?
Çay demle.
Yiğit sen çok kaşındın. Bir sürü işim var daha, Mete'yle uğraşacağım. Seni...
Aa, o zaman seni oyalayayım.
Neden çok sert yapamıyorum? Bir saniye taktar çağırayım. Onunki daha güçlü. Gel buraya. Dur buraya.
Eee. Aa, vallahi tak tak geldi.
Merhaba.
Tak tak mer merhaba kardeş.
Benimle tık tık gibi konuşma.
Tık tık gibi konuşurum, hayırdır? Hayırdır?
Tamam, sen kaşındın. Ne oldu yavrum? İyi tamam ya. Sen böyle akıllanmayacaksın herhalde. Bıktım senden. Bağla. Bekle bir saniye. Heh. Bu sefer de bu gerçek acı verecek bu sefer. Elini falan çözmeye çalışma. Gerçek acı verecek. Ölmem yüzde yüz. Gıdıklanıyor musun?
Evet. <laughs> Niye söyledim?
<laughs> Gıdıklayayım mı seni?
Yok, gıdıklı mı? <laughs>
Hadi ya, biz bu çocukla uğraşmayacağız. Git lan. Git, ben diğer arkadaşlarına işkence yapacağım.
Eyvallah. Şunu da ver. Yok vermeyeceğim, tamam. Arkadaşlarıma yapamazsın. Aduket.
Hayırdır oğlum sana.
Aduket diyeceğim.
Sen dışarı çık.
Tam çıkacağım ama ilk önce bir işim var.
O bana işe yaramıyor.
Tam bu herkese işe yarıyor.
Hayır, kimse işe yaramıyor.
Yarar.
İşe yaramadı.
O zaman kafanı keser.
Hayaletim oğlum ben.
İyi tamam.
Hadi yürü sen kapıdan çık, ben diğer arkadaşlarına yapacağım. Bay bay.